on iki Ocak iki bin yirmi iki Aydın Nazilli Uğur Bey'in ataks yarkalarını indiriyoruz.
Elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Uğur Bey, şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Tüyü kadar bereketli olsun inşallah.
Amin inşallah.
Buradan sizi izleyen müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah tavuklarımız güzel geldi. Bakalım verimini görünce yani beklediğimiz gibi şimdilik güzel tavuklarımız. Herkese tavsiye ederiz.
Sizi izleyen müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı Uğur Bey?
Allah herkese hayırlı pazar. Herkesin Allah pazarını bol etsin. Tavuklarımız güzel ama. Şimdi beğendiğimiz, istediğimiz gibi geldi yani.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Anadolu Yarka Güvencesiyle.
altmış, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz.